Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Özel Kuvvetler Komutanlığı su üstü ve bot eğitim çalışmalarını Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde sürdürüyor. Bugün her türlü iklim şartlarında gece ve gündüz görev yapacak şekilde yetiştirilmiş timlerimizin eğitim ve tatbikatlarına katılacağız.
Üç buçuk yıl süren yurt içi ve yurt dışı kurslarla sıkı bir eğitimden geçirilen personelden oluşan kuvvet, Türkiye Cumhuriyeti'nin özel harekat ihtiyacını gidermek amacıyla kurulmuştur. Komutanlık bu amaçla su altı ve su üstünde kendine verilecek görevlere her zaman hazır durumdadır. İhtiyaç duyulduğunda özel kuvvetler timi su üstü vasıtalarıyla düşman kıyılarına emniyetli bir mesafeye kadar yaklaşır. Timden iki öncü yüzücü kıyıdaki emniyeti sağlamak amaçlı kıyıya gönderilir. Kıyı emniyeti sağlandıktan sonra tim su üstü vasıtasıyla karaya yanaşır. Kıyıda düşmanın dikkatini çekebilecek hiçbir malzemenin ortada bırakılmaması için yapılan gizleme işleminden sonra kara harekatı devam eder. Düşman emniyet tedbirlerinin yanaşmayı mümkün kılmadığı durumlarda deniz aracı uygun mesafede terk edilir ve kıyıya muharebe su üstü yüzmesiyle varılır. Tim yüzerken harekat boyu ihtiyaç duyacağı teçhizat ve malzemesini yanında taşır.
Seyir halindeyken düşman tehdidi sonucu gizlenme ihtiyacı duyulduğunda tim botunu ters çevirerek altında gizlenebilir. Tehdit ortadan kalktığında ters çevrilmiş bot düzeltilir ve seyre devam edilir. Sızma veya tahliye noktasının denizde olması durumunda tim personeli hareket halindeki bottan atlayabilir ve yine hareket halindeki bota alınarak süratle tahliye olabilir. Özel kuvvetlerin icra ettiği her harekatta gizlilik ve baskın etkisi temel prensiptir. Gece harekatları gizlilik açısından daha fazla avantaj sunar. Tim mensuplarını tehditten koruyacak ve gizlilik ilkesinin yerine getirilmesine yardımcı olacak temel araçlardan biri kamuflajdır. Kamuflaj için baskın hazırlıkları sırasında baskın yapılacak yerin arazi etüdü yapılır. Tim personeli kıyıya çıktığında düşmanın gözünden korunabilmek için arazi yapısına uygun her türlü gizlenme malzemesini yanında bulundurur. Gizlenme için doğal bitki örtüsünden azami derecede istifade edilir ve temkinli hareket edilir.
Arkadaşlar, harekatı dört safhada icra edeceğiz. Birinci safha hazırlık safhasıdır. İkinci safha intikal ve sızma safhası. Üçüncü safha hedefin tahribi safhası. Dördüncü safha sıyrılma ve tahliye safhasıdır.
İcra edilecek görevle ilgili son emirlerini alan özel kuvvet timleri son hazırlıklarını tamamlayarak görev bölgesine hareket eder. Tim, hedefe ulaşırken manevra ve destek unsuru olmak üzere ikiye ayrılır. Manevra unsuru, düşmana görünmeden sızmalarla hedefe ulaşırken, bünyesinde ağır silahları da barındıran destek unsuru, manevra biriminin ateş desteğini sağlamak üzere bulunduğu mevzilerden hedefi sürekli gözetim altında tutar. Ve çatışma. Şok ateşinin başlamasıyla manevra birimi baskını gerçekleştirir ve hedefi tahrip eder. Manevra biriminin görevini yapıp hedefi tahrip etmesiyle destek unsuru devreye girer. Yoğun ateş açarak düşmana karşı saldırı izni vermez ve manevra biriminin sıyrılmasını sağlar. Görevini başarıyla tamamlayan destek birimi, manevra biriminin ardından botlarla üst bölgesine tahliye olur. Bir operasyon tatbikatıyla birlikte olduğumuz Özel Kuvvetler Komutanlığı, özel harekat ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ileri teknoloji ürünü cihazlar ve silah sistemleriyle teçhiz edilmiş, esnek bir komuta sistemine sahip, bunun yanında çok maksatlı bir kuvvet. Bu kuvvetin her bir personelinin yüreği silahlı kuvvetlerimizin bütün mensuplarında olduğu gibi vatan, millet ve Atatürk sevgisiyle dolu ve her personeli görevini emir komuta zinciri içerisinde büyük bir özveriyle yerine getirmeye hazır.